Kıymetli dostlar, bugün sizlere benim sürekli yediğim sabah kahvaltısında ya da başka bir günde yumurta dürümü yapacağım. Bunu arzu eden tırnaklı pideyle, arzu eden lavaşla, açık ekmekle, arzu eden de ekmekle yapabilir. Ben bugün herkesin kolay ulaşabilip yiyebileceği şekilde olduğu için ekmekle yapacağım. Bunu çocuklarınıza mutlaka yedirin. Hem hesaplı, hem müthiş lezzetli, hem de çok güzel bir şey. Ben salça da sürüyorum. Domates salçası ev yapımı. Biber salçası. Hem sağlıklı hem lezzetli bir yumurta dürümü. Hadi bismillah.